Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bana sık sorulan sorulardan bir tanesi olan kanalımda yayınladığım intro çok beğenildi ve bu introyu nasıl yaptığım ve çok sordunuz. Öncelikle şu kanalımdaki introyu size göstereyim arkadaşlar. İzleyin şu şekilde. Evet, böyle bir intro yayınladım. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi ve hangi programları kullanacağız? Şimdi elimizde olması gereken tek program Sony Vegas Pro 11, 12, 10, 9, çünkü ya fark etmez. Hepsinde yapacağımız işlem aynı olduğu için bu programın olması lazım. Ondan sonra ne yapacağız? Google'da mesela arattıracağız. Sony Vegas Pro Intro diye aratabiliriz. Sonra burada önünüze çıkacak hazır introlar çıkacaktır da ben YouTube'dan mı aratsam, çünkü bir kanal var bu videoları yayınlayan ve bu videoda bayağı bir şey olmuş bir kanal, ünlü olmuş bir kanal, Velosophy. Hemen abone olalım. Olmamışım zaten. Girelim bu kanala. Evet. Şimdi mesela Free 2D Intro Minecraft Sony Vegas Template demiş. Minecraft mesela böyle bir intro var. Bunu buradan download yazan yere basalım. Download'dan bu videoyu indirmemiz gerekiyor. Yani girelim. Evet. Burada download yazısı var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Ve follow and download demiş. Yani ne yapmamız lazım bu şey için? <coughs> Mediafire dosyasında <coughs> geldi dosyamız. Download diyelim. Chrome'un dosyasını indirelim. IDM'den hemen indirmeye başlatalım. Evet arkadaşlar, video indirildi. Buradan klasörü aç diyeyim ben.
Tıp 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 tıp. Hemen şurada intro geldi. Bunu sağ tık klasöre çıkart deyip hemen klasörü çıkarttık. Intro'ya girdik. Burada Open This var. Bunu zaten bu Open This Vegas Pro'nun uzantısıyla kaydedildiği için direkt çift tık yapın ve açıldı arkadaşlar. Şimdi bir videoyu normal bir kendisi hiç editlemeden izleyelim. İşte bu kadar. Şimdi buna isimlerimizi ekleyeceğiz. Sonra ilk önce şuna basıp yani sağ tık demeyelim de şunu açalım. Şurada bir Generate Media var. Buna basıp buradan YouTube Your Name, mesela YouTube ne isminiz, mesela B, ama uzantısını yazın. Benimkisi küçük. Oyunda bir. Sonra şuradan efekt mefekt de verebilirsiniz. Mesela şöyle sallamasyon bir şöyle bir renk yapalım. Sonra bunu da uzatalım. Buraya da your name de oyunda diyelim kısa hızlıca. Buraya da şöyle bir renk verelim. Sonra bunları tekrar eski haline alalım ve videoyu baştan izleyelim. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu istediğiniz kadar editleyebilirsiniz. Ben hemen kısaca göstereyim. Bundan sonra burada File, Render As var. Buradan render diyeceğiz. Hemen render ayarlarımız gelsin. Ben sadece ayarını göstereceğim. Renderlamayacağım. Hemen buradan Windows Media Video V11 WMV, yani bu formatta renderlayacağız. 720p render'a basınca renderlıyor. Evet, bugünlük bu videomuzda bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi eğlenceler. Bye.